Ver. Başladı mı? Evet, şimdi klima evaporatör mü, elevatör mü?
Klima sensörü.
Sensörümüz.
Yeni kasa Aveo.
Fişi burada. Sensörümüz buraya takılıyor. Şimdi yer dar olduğu için aynı zamanda çekim yapıp takıp yerine oturtma olayının gösterme imkanı yok. Bunu buraya takıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Evaporatör fişi. Bunu buraya takıyoruz. Taktıktan sonra şurada gördüğünüz gibi bir yuva var. Onu yuvaya geçirip sağa doğru saat istikametine kilitliyoruz. Olay bu kadar. Sökerken de bunu sola çevirip geriye çekiyoruz. Fişin üzerinde beraber geliyor. Bizim evaporatör denen cihaz böyle beraber geliyor. Tırnağından kurtarıp bunu çıkartıyoruz. Yenisini tekrar buraya takıp yenisini takıp yanında bir de kilit parçası var. Kilit parçası da şu parça. Taktıktan sonra bu kilit parçasını da yanına bastırıyoruz. Çıkmasını önlüyor.
Gaz pedalının üstünde mi kalıyor?
Emniyet. Bu sağ taraftaki gaz pedalının yukarısına doğru bir parça. Olay basit. Olay basit. Bunun nerede olduğunu klimacılara buradan tarif ederseniz siz bulamazsınız bile. Onlar yerini bulur. Olay bu kadar. Ben takılmış haliyle de tekrar videosunu çeker yerini gösteririm size. Hadi görüşmek üzere. Şu an yerine takılmış durumda. Yukarıda yuvasına oturtuldu. Sağa doğru kilitlendi. Sağa doğru kilitlendi ve yuvasına oturtuldu. Parçamızın değişimi bu kadar basit. Yalnız biraz gaz pedalının önüne doğru sırt üstü yatacaksınız. Ayaklar kapıdan dışarıda, şoför kapısından yatacaksınız altına. Yukarıdaki soketi çıkartıp saat istikametinin tersine çevirerek çıkartıp o beyaz kilit parçasını da çıkartacaksınız. Sonra kenardaki tırnaktan kurtarıp klima sensörünü fişten ayıracaksınız. Bu kadar basit. Sökmede, takmada sökmenin tersi diyelim. Hadi iyi günler, kolay gelsin.